Hicabi! Neredesin ya Hicabi? Hicabi neredesin sen ya? Kaçıp evine mi saklandın? Yazık sana ya, yazık.
Şuna bak. Hala numara yapıyor. Ayağında hiçbir şey yokmuş. Ne safmışım ben.
Efendim? Bu kızın Akıncı ile hiçbir alakası yok. Bu kız bir müezzinin peşinden koşuyor.
Müezzin mi?
Evet efendim. Sanırım bir müezzini seviyor.
Ne oldu? Çok mu utandın kaçtığın için? O yüzden mi konuşamıyorsun? Ya o kadar adamın arasında beni bu halde nasıl bırakıp gidersin sen ya? Neyse ki Akıncı imdadıma yetişti. Akıncı olmasaydı başıma neler gelmişti kim bilir. Konuşsana ya, dilini mi yuttun? Ya senin bu kadar korkak olduğunu ben bilmiyordum ya. Konuşsana diyorum ya.
İyi günler Gizem Hanım.
Aa, şuna bak ya. Ya hem beni bu halde bırakıp kaçıyor, bir de üstüne tavır yapıyor. Korkak!
Şeymacığım. Bak sana ne aldım.
Ha?
Sürpriz.
Bak sana ne almış Zehra abla.
Aa, bu çok güzel Zehra abla. Annem ve babamla birlikte resmimizi çeker misin?
Tabii. Hadi bakalım. Selfie yapalım.
Evet.
Ziya'cığım.
Hadi gel bakalım. Sen de kay.
Hı.
Hayır, selfie olmaz.
Kızım.
Kızım çok ayıp. Yapma. Kulak yapıyor. Şeyma. Çok ayıp.
Hiç ayıp değil Ziya. Bence çok şirin olmuş.
Ha evet.
Gördün mü baba, çok şirinmiş.
Hmm.
Zehra abla, senin selfie'leri çektik. Hadi bizim fotoğrafımızı çek artık.
Hadi bakalım.
Babacığım sen bu yanağımdan, anneciğim sen de bu yanağımdan öpeceksiniz. Zehra abla da çekecek.
Hadi bakalım.
Fotoğrafa bakabilir miyim Zehra abla? Aa anne bak ne güzel çıkmışız.
Değil mi bebeğim?
Babacığım bu fotoğrafta bir eksik var.
Neymiş o canım?
Kardeş, bana ne zaman kardeş yapacaksınız?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.